Arkadaşlar merhabalar. Öncelikle Google'a Arbis yazıyoruz. Google'a Arbis yazdıktan sonra Arbis'e giriş yapıyoruz. Arbis'e giriş dedik. Yeni kullanıcı kaydı var burada. Yeni kullanıcı kaydını oluşturuyoruz. Buradaki bilgileri doldurduktan sonra kullanıcı adı şifremizle Arbis'e giriş yapıyoruz. Arbis'e giriş yaptıktan sonra kişisel bilgiler bölümü var. Kişisel bilgiler bölümünde burada öğrencinin telefonu, öğrencinin maili, ev adresi dolduruluyor. Akabinde tekrar Google'a bu defa BİDEP yazıyoruz. BİDEP'e giriş yapıyoruz. BİDEP'e girişi Arbis kullanıcı adı şifremizle yapıyoruz. Yani öncelikle Arbis'e üye oluyoruz. Yeni kullanıcı kaydı oluşturuyoruz. Arbis'te iletişim bilgilerimizi dolduruyoruz. Akabinde BİDEP sayfasına gelip BİDEP'e Arbis şifremize giriş yapıyoruz. Arbis şifremizde daha önce ben giriş yaptığım için direkt girdi. Arbis şifremizle giriş yaptıktan sonra başvuruya açık programlar, başvuruya açık programlar şurası. Akabinde 22.02 Bilim Olimpiyatları programı birinci aşama sınavı. Başvur diyoruz. KVK aydınlatma metnini okudum, onaylıyorum diyoruz. Sonrasında öğrencinin bilgileri, bu bilgileri dolduruyoruz. Sınava ilişkin bilgiler, sınava hangi şehirde gireceği, sağlık durumu bilgileri, öğrencinin herhangi bir özel bir durumu varsa, herhangi bir sağlık özrü varsa evet deyip buradaki bilgileri dolduruyoruz. Okuyucu talep etme, işaretleme yapabilme, yapamama gibi seçenekleri doldurursanız sınavda yardımcı olunuyor. Hayır derseniz de kaydedip ilerliyoruz. Danışman bilgileri, danışmanım yok deyip devamını kaydedip ilerleyebilirsiniz. Eğer danışmanınız varsa danışman kimden olur? Danışman Milli Eğitimde görev yapan herhangi bir öğretmenden olabilir. Anneniz babanız öğretmense anneniz babanız sizin danışmanınız olabilir. Veya sizi bu alanda yetiştirmiş, bu alanda sizi sınava yönlendiren bir öğretmeniniz varsa, okul öğretmeniniz olabilir. Buradaki danışman bilgilerini doldurursanız danışmanı olan bir öğrenci olarak sınava girmiş olursunuz. Danışman öğretmenlerin bu öğrencilerin başarı alması durumunda bazı kazanımları oluyor. Onun için danışman öğretmeniniz varsa doldurursanız iyi olur. Ödeme bilgileri. Sınavın cüzi bir ücreti var. Kredi kartıyla burada ödeme yaparsınız. Ücreti ödedikten sonra onay bölümüne geçiyoruz. Bütün işlemleri tamamladıktan sonra onay butonuna basıyoruz. Biz eksik doldurduğumuz için onay butonu gelmedi. Onay butonuna basıyoruz. Bir tane PDF formatında bize bir evrak çıkıyor. Sınav başvurumuz tamamlanmış oluyor.